Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Güzelliğiyle, muhteşemliğiyle, başarılı oyunculuklarıyla herkesi şaşırtmaya devam eden Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan yeni görüntüler sunmaya devam ediyorum. İki başarılı isim sosyal medyada gündem olmaya başardı. Hayranlıkla izlediğimiz Adını Sen Koy dizisinin başarılı isimlerini kanalımda da izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.